Bizim o dönemde o zaman ne diyeceğiz? Madem salat kelimesi Resulullah'ın açıklamasıyla anca beyan edildiğinde anlaşılabiliyorsa, İbrahim Aleyhisselam kimin beyanıyla burada buna şey yaptı?
Hocam bir de şöyle bir şey var. Şimdi günde 5 vakit <clears throat> bütün Müslümanlar tarafından kılınan, yani Adem Aleyhisselam'dan bu yana kılınan bir namazın ortadan kaybolması için insanlığın ortadan yok olması lazım.
Yok olması lazım. Tabii.
Yani bu kadar güçlü bir ibadet, bu kadar süreklilik arz eden ve üstelik kazası olmayan, bir daha kılmadığınız zaman yerine koyabilecek, yapabilecek bir şeyiniz olmayan bir ibadet nasıl ortadan kalkar da unutulabilir? Yani böyle bir şey, insanlığın soyunun kesilmesi lazım.
Evet.
Mümkün değil.
Bir o, bir de Adem Aleyhisselam'dan itibaren bütün bu başta peygamber ve ümmetlerinin hepsinin yanıldığını nasıl söyleyeceksin?
Evet. O da başka bir şey.
Hepsi yanılmışlar. Biraz sonra namaz vakitleriyle ilgili ayetleri de okurken göreceğiz.
İnşallah.
Yani hepsi birden kıyam yaparak, rükû yaparak, secde yaparak, kıbleye yönelerek, abdest alarak namaz kılarken hata mı ettiler yani?
<laughs> Evet.
Namaz madem sosyal bir destekli, zihinden bir şeyler geçirmekle yapılıyordu. Hepsi birden mi hata etti?
Yani o zaman Resulullah'ın zihninden bir şey geçirerek birilerine destek olduğunun delili ne yani?
Delili ne?
Bunu neye göre?
Hadi 14 asırdır bizim yanıldığımızı kabul edelim.
Evet.
İsa Aleyhisselam'ı var, Musa Aleyhisselam'ı var, geriye doğru gidelim Nuh Aleyhisselam'ı var, İbrahim Aleyhisselam'ı var.
Kaç asır olduğunu biz bile bilmiyoruz.
Yani hepsi birden, bütün coğrafyalar birleşip bu hatayı yaptılar.
<laughs> Evet.
Böyle bir şey nasıl mümkün değil.
Mümkün değil tabii.
Şimdi VTR'de okuduğumuz Meryem Suresinin 58.
Meryem Suresi'nin 58-59.
ayeti de muazzam derecede açıklık getiriyor konuya. Ki bu Meryem Suresi Kur'an-ı Kerim'in 19. suresi. İlk başta Zekeriya Aleyhisselam'dan başlıyor. Yahya Aleyhisselam'ı anlatıyor. İsa Aleyhisselam ve Meryem validemizden bahis var. İbrahim Aleyhisselam anlatılıyor. Kısa da olsa Musa Aleyhisselam'dan, İshak ve Yakup Aleyhisselam'dan kısa da olsa bahis var. Ve bir de burada 54. ayette İsmail Aleyhisselam'ın da ismi açıkça geçiyor ve şöyle geçiyor.
Hı hı.
Vezkür fil kitabı İsmail. Bu kitapta İsmail'i de an. İnnehu kâne sâdikal va'd. O doğru sözlü, sözünde duran biriydi. Ve kâne rasûlen nebiyya. Allah'ın elçisi ve nebisiydi, peygamberiydi.
Nebi.
Ve kâne ye'muru ehlehu bis salati ve zekat. Bakın yine salat, zekat. Es salat, ez zekat yan yana geldi.
Ailesine namazı ve
Ehline, ailesine ve halkına o namazı, o zekatı emrediyordu İsmail Aleyhisselam.
emrederdi.
İsmail Aleyhisselam bunu kendi mi emrediyordu? Resul Allah'ın emirlerini ileten kişidir.
Tabii mümkün değil. Söyledi. Aynen öyle.
Dolayısıyla Allah'ın emrini ilettiği için burada bu emir ona izafe edilmiş.
Elçi.
Burada İsmail Aleyhisselam'ı da gördük mü? Bakın babası İbrahim Aleyhisselam'ı görmüştük. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti, hemen duası kabul olmuş.
Soyumdan gelenleri demiş. Evet. Evet.
Daha soyundan ilk gelen İsmail Aleyhisselam zaten diyor ki kendi kılıyor. Aile halkına, aile efradına, Tebliğde bulunduğu halkına, kavmine de bu namazı emrediyor.
Kendi halkına.
Daha sonra İdris Aleyhisselam'ın da ismi zikrediliyor bir sonraki ayette, 56. ayette. Ve ondan sonra 58. ayette Cenab-ı Hak hepsini şöyle bir genelliyor, toparlıyor. Diyor ki: "Ulaikellezine en'amallahu aleyhim minen nebiyyin." İşte bunlar kendilerine nimetler verdiğimiz peygamberlerdir, nebilerdir. Kim bunlar? Min zürriyeti Adem.
Hı. Adem'in soyunda.
Adem'in zürriyetinden ta Adem Aleyhisselam'a kadar Cenab-ı Hak aldı, meseleyi bağladı.
Evet.
Başka? وَمِمَّنْ حَمَلْنَا مَعَ نُوحٍ Ve Nuh'la birlikte o gemide taşıdıklarımızdan.
Taşıdıklarım.
Ve min zürriyeti İbrahim ve İsrail. İbrahim ve İsrail dediği de Yakup Aleyhisselam.
Onların soyunda.
Onların soyundan gelenler. Ve mimmen hedeyna ve ictebeyna, seçtiğimiz ve hidayet verdiğimiz kimselerdendir bunlar. Bütün bunlar ne yapıyorlardı? İzâ tutla aleyhim âyâtur rahman, Rahman'ın ayetleri bunlara okunduğunda harru sücceden ve bukiyya, derhal secdeye kapanır ağlarlardı Allah'ın ayetleri karşısında. Ama fehalefe min ba'dihim halfun, bunlardan sonra öyle nesiller geldi ki edâ'us salate, o namazı bunlar zayi ettiler.
Gayet.
Bakın, terk ettiler ibaresini kullanmadı Allah. Zayi ettiler. Bu terk etmeyi de içerir. Yaptığı halde içini boşaltmayı da içerebilir. Ki biraz sonra Mekke döneminde namaz diye, yani salat olarak yapılan ama içi boşaltılmış bir ibadetten bahsedeceğiz.
Hı hı.
Burada diyor ki Allah, onlardan sonra gelenler namazı zayi ettiler. Vettebe'u şehvat, ve şehvetlerine artık tabi oldular.
Tabi oldular.
Fesevfe yelgavne gayya, bunlar diyor bunun hesabını öbür tarafta verecekler. Bakın aynı şey bütün hepsini ta Adem Aleyhisselam'a kadar Allah bağladı.
Evet.
O namaz bunların zürriyetinden gelen kimileri tarafından kılındı ama kimileri tarafından da zayi edildi.
Zahir.
Ama aynı namaz.
Hocam
Hiçbir problem yok.
devam ediyoruz değil mi şeylere?
Tabii tabii tabii.
Tamam.
Yine bu peygamberlerdeki şeyi görelim ki namazın asırlardan beri, hani dedik ya Kur'an yokken namaz vardı.
Tamam.
İşte buyurun, Kur'an yoktu.
Namaz vardı.
İsmail Aleyhisselam vardı. Kur'an yoktu. Adem Aleyhisselam, Nuh, İbrahim, Musa, İsa hepsi vardı.
Tabii.
Namaz da onlarla birlikte vardı.
Tabii.
Kastettiğimiz buydu bizim.
Evet.
Şimdi Enbiya suresine 21.
21. soru.
sure, bakın Nebiler suresi adı üstünde zaten.
Evet.
Peygamberlerin anlatıldığı sure. 21. surede Cenab-ı Hak yine İbrahim Aleyhisselam'dan, Lut Aleyhisselam'dan, İshak ve Yakup Aleyhisselam'dan bahsediyor.
73. ayete gelinceye kadar bunların kıssalarını bize anlatıyor. Anlattıktan sonra hemen sayfa başında 73. ayette hepsini içine alacak şekilde buyuruyor ki Cenab-ı Hak ve cealnâhum eimmeten yehdûne bi emrina. Onları yani İbrahim'i, Lut'u, İsmail'i, İshak'ı, Yakub'u hepsini bizim emrimiz uyarınca doğru yolu gösteren önderler yaptık. İmamlar kıldık onları. Ve evhayna ileyhim. Ve onların hepsine birden vahyettik.
Vahyettik.
Neyi vahyettik? Fi'lel hayrat. Hayırlı işler yapmayı. Başka? Ve ikame salati ve ita'ez zeka. O namazı kılmalarını, o zekatı vermeleri de onlara vahyettik diyor biz Allah.
Kılmayı, o zekatı vermeleri. Yine es-salat, ez-zekat.
Aynısı bakın bütün peygamberler girdi artık. Daha ne kaldı ki?
Evet.
Hepsi mi bunların yanlış yapıyordu?
Evet.
Yani hiçbiri mi kıyamlı, rükûlu, secdeli namaz kılmıyordu da sosyal destek yapıyorlardı zihinlerinden?
Yani zaten
Böyle bir şey tabii söylememiz mümkün değil.
bunu söylemek gerçekten imkansız. Zaten bu iddiayı başta da söylediğimiz gibi yani Kur'an'da namazın olmamasını tartışmak bile bir Müslüman için son derece
Tabii.